Herkese merhaba, Kaptan Panda hoş geldiniz. Ee, bir süredir Counter Strike'ın en boş beleş tarafı olan <laughs> kontrattı, kutu açmaydı, sticker açmaydı bölümlerinden sorumlu benim videolarımı görmüyordunuz. En son Keleş e, A K kırk yedi Redline yapmıştık. E, bugün ne yapacağız? E, önce şuradan bakalım. E, News bölümünden görmekte olduğunuz üzere Köln iki bin on beş yaklaşıyor. E S L turnuvası ve yepyeni yeni, e, stickerlarımız geldi. Öncelikle kısaca bir tanıtmak isterim. E, takım stickerlarımız zaten her turnuvada olduğu gibi e, görmekte olduğunuz üzere işte, e, sıralı geliyor. Bunları, e, turnuvanın son günü-, günlerinde ucuzluyor ve ben birkaç tane stoklamayı, hatta ileride satmayı düşünüyorum. E, isterseniz hani, e, şimdi alıp yapıştırabilirsiniz. E, özellikle şu Renegade çok değerli olacak gibime geliyor. Çünkü hoş bir yapısı var. Onun dışında Titan'dı, N I P'ti, Fnatic'ti zaten her zaman değerli olan, e, şeyler, e, stickerlar, takım logoları diyelim. E, burada Legend Foil, e, stickerlarımız oluyor. İşte, e, Challenger'larımız falan, kendi logolar falan. E, bu turnuvaya özel en önemli şey gördüğünüz üzere oyuncuların imzalı stickerları. Bunlar yeni geldi. E, her takımın işte ilk beş oyuncusunun, e, imzaları çıkıyor takım logosuyla birlikte ve, e, harika bir değişiklik olmuş bana kalırsa. Tabii ki random çıkıyor. E, ben bugün, e, ha bu arada şöyle foil, e, random çıkan foiller var on üç liraya ama ben bunlara girmeyeceğim şimdilik. E, bunlardan iyi bir kar edersek belki birkaç tane başka videoda şu foillerden açarız. E, ben bugün ne aldım? Yaklaşık, e, yirmi tane, yaklaşık değil tam yirmi tane sticker açacağım. Ne aldım? Sondan başlayalım. üç tane N I P aldım, üç tane EnVyUs aldım, üç tane Fnatic aldım, üç tane Virtus Pro yine, e, üç tane Kinguin, e, iki tane Navi sticker'ı, iki tane Titan ve bir tane Cloud nine aldım. Niye bunları seçtim? N I P benim favori takımım. Daha önceki videolarda defalarca söyledik. E, çok seviyorum. E, hatta, e, buradan bir Get Right, e, sticker çıkarsa kendim silahlarımdan bir tanesine, çok kullandığım silahlarımdan bir tanesine yapıştıracağım. E, EnVyUs, burada kennyS'imiz var tabii ki. <laughs> Üstadımız kennyS'imiz var. E, burada Olof ve J W, e, J W stickerları inanılmaz değerli. Ha, burada aynı şekilde Get Right ve Forest stickerları, e, EnVyUs'ta da Kenny sticker'ımız çok değerli. E, Fnatic'te sadece Olof ve J V demiştik. E, Virtus Pro'da değerlerine hiç bakmadım ama burada Pasha'nın, e, sticker'ının çok değerli olacağına inanıyorum. E, o yüzden zaten büyük takımlardan bir tanesi. Burada bildiğim bir şey var. Scream'in sticker'ı arkadaşlarım söyledi. E, beş lira altı lira civarlarında Scream sticker'ları seyrediyor. E, zaten kendisini severim. Artık Kinguin'i de ben severim. Hani hem logosundan olsun hem <laughs> C D K'lerimi aldığım siteden, e, site olsun. Severim. Ayrıca oyunlarını da, oyuncularını da severim.
üç tane de e, Kinguin aldım. iki tane Navi. E, burada e, eminim Guardian'ınki çok değerlidir. Ya da Flamie'ninki. E, burada tabii ki Titan'ı Shox için aldım. Shox benim en sevdiğim oyuncuların başına gelir. Hatta zamanında örnek aldığım oyunculardan bir tanesi de. E, Cloud nine'a da kim gelirse gelsin. E, tahminen Shroud'unki en değerli olur gibime geliyor. Her neyse, e, rastgele mi açsak birinden başlasak diye düşündüm. E, önce Cloud nine'dan başlayalım diyorum. Haydi hayırlısı. Ee, ha bu arada şey, stickerların tanesi iki yetmiş beş e, T L'den satılıyor şu anda. Türk lirasından satılıyor. Ee, bir liralık da çıkabiliyor içinden. beş liralık da çıkabiliyor. O tamamen sizin şansınıza kalmış bir şey. Ee, biz e, başlayalım. Shroud çıkar inşallah diyoruz ve haydi ilk kutumuzu açıyoruz. İlk paketimizi diyelim ve Shroud gözümüzün önünden kaydı geçti. Shangares'imiz oldu. Shangares e, güzel, hoş. Umarım çok da zarar etmemişizdir. Fiyatlarına sonra bakarız. Ee, Titan'a devam edelim. Burada tabii ki Shox istiyoruz. Haydi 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 haydi. Shox geçti. Smiths geldi. En sevmediğim, en kazmaları. Olsun. Yapacak bir şey yok. Ee, diğerinden Shox gelir inşallah diyelim. Haydi bakalım. Bu kapsül umarım güzel şeyler he, gebe olur. Ve Shox geldi. <laughs> Evet. Mutlu oldum. Gayet mutlu oldum. Dışarıda bomba patladı. Neyse. Ee, gördüğünüz üzere gayet güzel reisimizin imzası hoş. Bayağı da değerlidir diye tahmin ediyorum. Silah üzerine nasıl duruyormuş? Bir şöyle bakalım. Ee, bu da pek silah. Redline üzerinde mesela hmm, güzel yani, çok da şey durmuyor. Hani e, Titan logosu zaten güzel bir logo. Her şey güzel gidiyor. Bunu daha çok böyle Guardian tarzı bir silah kullanırsak daha iyi olur gibime e, geliyor. Ama bende hiç öyle bir silah yok. Onun yerine şöyle bir şey deneyelim. Hop pardon, yanlış yere tıkladım. Apple Sticker. Ee, Valance'a deneyelim. Pardon. Valance'da denediğimizde ise e, yani gayet güzel durdu aslında. Belki bunu Valance'a kullanırım. Valance benim çok kullandığım bir silah. yetmiş yedi kilo olduğuna bakmayın. <laughs> Pistol adam vuramıyorum. Her neyse, zaman kaybettik. E, Navi'den devam edelim. Oh, burada da Guardian istiyorduk tabii ki. Umarım iki tane Guardian gözümün önünden geçti ama Flamey geldi. Flamey de iyidir. Olsun. Flamey'i de ben çok severim. Ee, Flamey. Sesim bir anda şey oldu. Yani üzüldüğüme falan sanmayın. Flamey'i gayet severim. Yani sevindim yani. Umarım bundan da Flamey çıkar. Yok, Guardian çıkar bundan. İki tane Flamey işimize yaramaz. Ve Guardian ve Flamey arasında gidecekken yine Flamey geldi. İnşallah Flamey çıkar demesek. Keşke Guardian çıkar desek. Biraz daha ittirirdik kendimize. Ee, sırayı bozalım. Virtus Pro'dan gidelim. Bakalım buradan ne çıkacak.
Snakes mi? Pasha geldi. Güzel. Güzel. Pasha geldi. İlk seferde büyük ihtimal takımdaki en değerli sticker'ı tutturmuş olabilirim. Hani e, zar şimdilik zarar etmiyorum gibi gözüküyor. Tabii ki bu istikrarla gidersek bundan sonra neler çıkacak bilmiyoruz ama özellikle Nip'ten zarar etme şansımız fazla yok gibi gibime geliyor. Bayağı bir yarım daha ilerleseydim bir pasha daha çıksaydı iyi olacaktı. Ee, bir tane daha. Ee, Virtus Pro'dan gidelim. Snakes, Snakes. Eminim bir liralık bir sticker'dır. Ee, kullanacağım. Aslında yani e, player olarak, oyuncu olarak sevmesem de gayet güzel gözüküyor gibi ya. Evet, gayet güzel gözüküyor. Ee, Kinguin'den devam edelim. Buradan tek istediğimiz var. Ee, Scream. Scream. Hadi canım içi ve Scream geldi. <laughs> Güzel güzel. En azından e, iki sticker'ın parasını şimdiden çıkarttık. Zararda değiliz. E, bu gayet işimize geldi. Bir tane daha Scream çıkartırsak e, Kinguin'lerden kar etmiş olacağız. Tabii şu an e, sadece şey olarak bakma bakmayın olaya. Hani e, maddi olarak baktığımı düşünmeyin. E, amaç da bir şey. Önce işime yarayan e, Get Right'i çekerim. Atıyorum bir tane Flame'i çekerim ama e, genel olarak hani çoğunu satıp tekrar yenilerini almak için kullanacağımızdan dolayı biraz da kar etmeyi düşünmem gerekiyor. E, bir Scream daha çıkarsa harika olur. Çıkmadı. Deniz çıktı. Evet. Bari Fox çıksaydı. Fox'un imzası güzelmiş. Her neyse. E, Fnatic mi, EnVyUs mı? Büyük başları, ağır başları, abileri sona bırakalım ve EnVyUs'tan gidelim. Burada tabii ki Kenny S'e hedefliyoruz. Kenny S çıkarsa coşacağız ama kioShiMa çıktı. kioShiMa da iyidir. Yani oyun tarzını sevdiğim güzel bir oyuncu. Ee, ama sticker'ı değerli mi? Ona sonra bakacağız. Ee, sticker değerlerini yorumda, yorum bölümünde konuşuruz. Yani eğer e, siz de bana sorarsınız. Aha, Kenny S. Ve işte budur. İşte budur. Çok istedik geldi. Bunu kendime çekebilirim. Ee, bir tane e, A W P kontratı yapmayı düşünüyorum bu aralarda. Belki onlardan bir tanesine Kenny S'in imzası. Çünkü bir A W P varsak ve bir, birinin imzasını koyacaksak kontrata e, silah, özür dilerim. Kenny S'ten başkasını koymaya e, gerek yok gibi düşünüyorum. J V diyen olabilir ama katılmıyorum. Ve N B K, Natural Born Killer diye yanılmıyorsam açılışı eski nicki. E, bunu da satılıklar listesine koyacağız. N B K'yı da çok hani e, umurunda olan adamlardan değil diyelim. E, benim bir numaralı takımım Nip'i sona bırakıyorum ve e, Fnatic'ten yürüyorum. Bakalım. Olof geldi mi? Geldi. Evet. Ee, arkadaşım e, Oğuzhan, hatta onun da ismini de söyleyeyim. Oğuzhan söylediğine göre e, Fnatic'teki en değerli sticker Olof ve e, buradan da şimdilik iyi başladık diyelim. Bir Olof ya da bir J W daha gelirse çok iyi olacak. Bakalım, biz Olof isteyelim. Accuracy J V gelsin diyorduk. Krimz geldi.
Olsun. <laughs> Moral bozmak yok. Zaten şu an büyük ihtimal e, kârda gibi bir şey olabilirim. Olmasam da minimum zarardayım diyelim. Ee, oha dört tane Pronax ardı ardına dizilmiş. Yani resmen Pronax'tan başkasına gelmeyecek dediler bana yani. Evet, fanatiklerimiz de bitti. Ee, buradan bir tane Olof'umuz var. Paşa'mız var. Aslında iyi çıktı gibi gözüküyor yani şimdilik. Bakalım buradan tabii ki Get Right istiyorum ve e, ilk çıkan Get Right satmayacağım kesinlikle. Kesinlikle ben kullanacağım ve Avlu'da kaldı. Bu kötü oldu. Avlu para etmeyenlerden bir tanesi denildi bana. Ee, büyük ihtimalle bir lira falandır. bir bir buçuk liraya anca satarız. Ee, umarım buradan Get Right çıkar. Forrest geldi. Forrest en değerli ikinci demişlerdi ve o güzelmiş imzası ya bu arada. Ne yazmış öyle? Altındakini okuyamıyorum da isim yazıyor. Her neyse. Çok harika bir sticker bu yalnız ya. Oo, ben bunu saklayayım. Bunu da kullanırım. Açalım bir tane daha. Sonuncumuz. Umarım güzel bir şey gelir. Ve Freiburg geldi. Freiburg geldi. Güzel. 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 Ee, King of Banana'ydı yanılmıyorsam kendisinin nicki. Ee, sıradan bir imzaymış gerçi. Evet, gördüğünüz üzere böyle bir şey geldi. Tahminim e, şu ana kadar ortalama dört lira desek e, yarısını çıkardık fiyat olarak. Hani sadece şu e, benim sevindiğim çıkmasına sevindiğim oyunculardan Olof'tu, e, Paşa'ydı, Kenny S'ti, e, Shox'tu, bunlardan çıkmasına. İleride birazdan fiyatlarına bakacağım. E, yorum kısmında tartışırız diye düşünüyorum. E, yirmi tane açtım yanılmıyorsam değil mi? altı, dokuz, on iki, evet yirmi tane açmışım. E, yirmi tane sticker açtık. E, Böyle hani <laughs> ortalaması böyle üçer tane açtım. Eğer talep olursa e, belki son günlere doğru bir tane daha açabilirim. Belki dediğim gibi e, biraz kendim açacağım. Bir tane kontrat videosu alacağım. Onlardan sonra dediğiniz gibi eğer isterseniz belki foil açabiliriz. beş tane falan foil açabilirim diye tahmin ediyorum. E, şimdilik bu kadar. E, bir yirmi tane daha açmak isterseniz bize söyleyin yorum kısmında. Ya likelamayı unutmayın diyeyim videoları. Şimdilik bu kadar diyeyim tekrardan. Üçüncü kez diyorum bu sefer harbi son ve hoşça kalın. Sonra görüşürüz.